Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ragnarok'un 2. sezon 2. fragmanını inceleyeceğiz. Aslında biz bunu dün akşam yayında inceledik. Ama pek benim içime böyle sinmedi. Böyle farklı bir şeyler aradım, baktım, mitolojiye baktım biraz. Çünkü Odin hakkında konuştuğumuz çok şey var, Freya hakkında konuştuğumuz çok şey var. Hepsinin üstü açık kalmıştı. Ben de dedim ki dün akşam tamam videoyu çektik ama bu benim içime sinmedi. Tekrardan bir video çekeyim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz ve kanalıma abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın. Öncelikle fragmanı inceleyelim. Daha sonrasında da benim söyleyeceğim çok büyük teorilerim var. Onlardan bahsedelim. Öncelikle Magne'den başlıyor bu fragman. Diğer tanrılar da gelecek diyor. Burada. Bu noktada hemen bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Birincisi, dizi net olarak Ragnarok'tan öncesinde değil, yani mitolojideki Ragnarok'tan öncesini değil, aslında mitolojideki Ragnarok'tan sonrasını anlatıyor. Ben dün akşam biraz araştırma yaptım. Sizlere bunları da göstereceğim. Bu araştırmam sonucu Ragnarok'tan sonra hayatta kalan birkaç tane tanrı oluyor. Bunlar kimler? Bunlar Odin'in oğlu Vidar. Evet, dizide gördüğümüz dev olan Vidar karakterini gerçekte mitolojide Odin'in oğlu olarak görüyoruz. Ve Ragnarok'tan sonra Odin'in intikamını almak için saldırıyor. Bu noktada dizide böyle ilerler mi bilmiyorum ama biraz baktığımızda Vidar'ın Odin'in oğlu olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında Magni tarafına baktığımız zaman hayatta kalan Thor'un oğlu olarak Magni ve Modi'yi görüyoruz. Ve Thor'un güçlerini alarak devlerin karşısında direnişi başlatacak ve savaşı başlatacak kişi olarak görüyoruz. Ki bu bizim şu anki dizimize çok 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 fazla uyuyor. Bunlara detaylı olarak bakacağız. Ama burada söyleyebileceğimiz tanrılar gelecek kısmında hayatta kalan birkaç tane tanrımız var. Bunlar kimler? Hotir var, Baldur var ve Modi ve Magni var. Magni'yi zaten gördük. Modi acaba bizim bu Magni'nin kardeşi mi yoksa dışarıdan gelecek bir kişi mi? Onu bilmiyoruz. Ama bunların ikiz olduğunu biliyoruz. Muhtemelen de diğer kardeşi Loki değil, Bodi olacak. Bakalım biraz daha ilerleyelim. Daha detaylı konuşacağız. Evet bak burada diyor zaten her şey yazdığı gibi olacak diyor. Bakalım. Bu arada atlamadan şu teyzemize de bakalım. Evet. Biz çok şey konuştuk işte bu teyze Odin mi falan filan, ben birçok şey söylemiştim, İnşallah değildir demiştim. Biraz araştırdıktan sonra, hatta sizin de birçok mesajınızdan sonra, bu arada attığınız tüm yorumları okuyorum arkadaşlar, olabildiğince de cevaplamaya çalışıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu teyze muhtemelen %95 ihtimal, yani %100 ihtimal demiyorum, %95 ihtimalle Freya. Ben Freya'nın kuzgun olarak gelebildiğini bilmiyordum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu teyze Freya, nedeni de şu. Biz daha çok yakın zamanda Open Games TV YouTube kanalımızda da tüm bölümlerini paylaştığımız God of War serisini bitirdik. Ve God of War'ın Sonlarına doğru Freya bir kuzgun olarak geliyor ve oğlu Baldur'a yardım etmeye çalışıyor. Biz de buradan bir yola çıktık ve chatte şunu konuştuk. Lan acaba gerçekten bu dizideki de kişi Freya mı? Ben biraz araştırdıktan sonra Ragnarok'tan sonra hayatta kaldı mı kalmadı mı konusunda bir detay yok. Yani Odin'in öldüğünü kesin biliyoruz. Thor'un öldüğünü kesin biliyoruz. Heimdall'ın ve Loki'nin öldüğünü Ragnarok sonrasında kesin olarak biliyoruz. Ancak Freya ile ilgili kesin olarak bir bilgi yok. Yani buradaki ablanın %95 ihtimalle Freya olması çok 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 muhtemel. Burada hani ben sürekli şunu konuşuyorum. Ya buzlar eriyor, buzlar eriyor. Ne bu kadar buna takılıyorsunuz? İçme suları falan filan takılıyorsunuz. Aslında burada bir Ragnarok'a gönderme var. Çünkü Ragnarok başlamadan önce biliyorsunuz ki çok büyük bir kar başlayacak. Çok büyük bir artık yıkım başlayacak. Yıkımdan önce de her yer karla kaplanacak. Burada bence muhtemelen artık buna gönderme yapıyorlar. Hani buzlar eriyor. Ragnarok sonrası dönem. Artık havalar ısınıyor ki döneme böyle bir gönderme gibi bir şey var diye düşünüyorum. Evet, burada Magni'ye şunu söylüyorlar. Diyorlar ki sen hep tek başına savaştın. Artık yanında birileri olacak. Bunlar kimler olacak? Şimdi bilmediğimiz iki kişi var. Birincisi Thor'un bir kızı var. Bu kızın şu abla olma ihtimali çok yüksek. Gelecek mi bakalım ilerleyen bölümlerde. Hatta onu konuşmadan önce şunu konuşalım. Kardeşi. Şimdi bu çocuğun herkes Loki olduğunu düşünüyor. Ben artık Loki olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü ben dizinin Ragnarok sonrasında geçtiğini düşünüyorum. Ve bu nedenle de artık bu kişi kesin olarak Magni arkadaşlar. Şu arkadaşımız kesin olarak Magni, Thor'un oğlu. Thor'un oğlu ve annesine geleceğim. Annesi çok çok büyük bomba. Bunun ikizi var. Magni'nin yanında sürekli savaştığı Modi. Onun da bu olduğunu düşünüyorum. Bizim şu amcamızın Modi olduğunu düşünüyorum. Ha, ismi niye farklı derseniz bunu bilmiyoruz. Belki başka bir şey de olabilir. Ama tam olarak net emin değiliz. Ama ikiz kardeşi derken anneleri farklı. Ondan bahsedeyim. Yani bu Thor'un farklı bir eşinden olma bir çocuğu. Bu Thor'un farklı bir eşinden olma çocuğu. Eşlerine geleceğim Thor'un. Çünkü eşlerinden bir tanesi, özellikle Magni'nin annesini konuşurken çok büyük bir teorim var. Yani dizide bunu muhtemelen vermezler ama keşke verseler, muhteşem de olabilir. Olursa da bomba olur, haberiniz olsun.
Evet bak burada zaten artık net olarak biz bu kişinin Thor olmadığını öğreniyoruz. Yani neden seçtin beni diyor. Hani doğuştan içinde var. Evet. Magni olduğu için, Thor'un oğlu olduğu için o güç içinde var. Ama o gücü ortaya çıkartan kişi Freya ve Freya bunu neden seçtin sorusunun cevabını verecektir. Muhtemelen bu sezon. Zaten burada da kuzgunu görüyorsunuz. Ben Odin olarak bunu düşünüyordum ama Odin Ragnarok sonrasında öldüğü için Odin olma ihtimali çok düşük. Ben onun artık Odin'i, Loki ve Thor'u bu dizide göreceğimizi hiçbir şekilde düşünmüyorum. Ha, verebilirler mi? Verebilirler. İlla direkt bu şeyi yapacaklar diye bir şey yok. Mitolojiyi biraz oynayabilirler. Onun konuda sıkıntı yok. Muhtemelen de oynayacaklardır. Birebir de aynısını verecek değillerdir. Ama bence hani şu anlık gerçek mitolojiye baktığımız zaman Ragnarok sonrasında Odin, Loki, Heimdall ve Thor'un kesin öldüğünü biliyoruz. Ve Ragnarok sonrasında kesin olarak şunu biliyoruz ki Vali, Magne Modi burada, Vidar burada. Bunların arasında çok büyük bir savaş çıkacak. Bunu biliyoruz. Yani kesin olarak hani gelecek olan tanrılar var diyor ya. İşte bu noktada Vidar'ın Odin'in oğlu olduğunu öğrendim. Ve bu beni çok şaşırttı bu. Açık konuşayım bunu. Acaba buradaki Vidar bunu biliyor mu? Ya da bu Vidar'ı böyle verecekler mi? Onu hiç bilmiyorum. Direkt dev olarak da verebilirler. İnşallah da vermezler. Öyle bir şey yapmazlar. Çünkü hani çok saçma bir şey olmuş olacak. Hani açıp da bir Google'dan bakmış oldu. Yani yazar bakmıştır yani. O kadar da şey değildir muhtemelen arkadaşlar. Bakalım. Bu noktada işte tam artık şurada. Evet burada. Şimdi şu ablanın Thor'un kızı olma ihtimali çok yüksek. Yani Magni'nin farklı bir anneden olma, kardeşinin olma ihtimali çok yüksek. Bunun nedeni de Thor'un kızı Valkürelerin lideri aynı zamanda. Yani o büyük yüce dövüşçülerin lideri. Temel özellikleri ne? Çok iyi savaşabiliyor, çok zeki, insanları kandırma yönünden çok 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 usta. Bu nedenle de ben bu ablanın o olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk sezonda demişti ki ben sana yardım edebilirim, ben çok zekiyim, ben iyi savaşırım falan gibi bir cümlesi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatta dün akşamki fragmanda hani bakarken fragmana da ben fragmanı dün akşam inceledik. Ama ben çok beğenmediğim için biraz araştırma yaptığım için tekrardan baktım. Bu ablanın bu fragmanda da şöyle bir sözü var. Geleceğiz oraya da. Şu amcanın Odin olduğunu, yani herkes Odin diyor ama ben Odin olduğunu artık düşünmüyorum. Burada Mjolnir'le ilgili bir şey söyleyeceğim. Mjolnir kesin olarak iki tane cüce tarafından yapılıyor. Biri Aether, biri de Brock. Şimdi burada göreceğimiz Şimdi tam burada. Şurada göreceğimiz amcanın Brok olma ihtimali var. Bu amcanın vali olma ihtimali var. Baldur olma ihtimali var. Ama ben artık hani tek gözü kapalı ama burada herkes bu tek gözü kapalı olduğu için Odin dedik. Ama burada Odin olmama ihtimali de var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani birazcık mitolojiyi kurcaladığımız zaman Odin'in burada artık ölmüş olması gerekiyor. Bu nedenle de hani farklı bir şekilde savaştan bir şekilde kaçmış, işte Odin şöyle olmuş böyle olmuş diyebilirler. Bu noktada bir şey diyemem. Odin olma ihtimali de çok yüksek bu arada. %95 ihtimalle Odin ama olmama ihtimali de var. Vali olma ihtimali var. Baldur olma ihtimali var. Ki Baldur olma ihtimali çok yüksek. Çünkü savaşta Magni'ye yardım eden en büyük yancılardan bir tanesi Baldur. Bak işte burada. Burada Thor'un kızı olma ihtimali çok yüksek dediğim şey burada da söylüyor zaten. Ben yetenekliyim, ben zekiyim, çok iyi de flört ederim diyor. Burada hani Thor'un direkt kızının özelliklerini veriyor. İlk sezonda da vermişti. Hatta o şeyin Saxa'nın ona şeyi fırlattığı zamanda orada da söylemişti. Burada da söylüyor. Yani Thor'un olma, yani Valkyrie'nin lideri olduğu, Thor'un kızı olan çok olma ihtimali çok yüksek. Ama net de bir şey söyleyemiyorum. Gelelim Saxa'ya. Şimdi Vidar'a dedim ki ben şey olarak Vidar'ın şey olduğunu, Odin'in oğlu ve savaştan çıktığında işte falan filan olacağını söylüyoruz. Ama Magni için şöyle bir şey söylememiz gerekiyor. Ve bu net bilgi arkadaşlar. Hani mitolojiden gelen net bilgi. Hani dizi bize bunu vermedi daha ama böyle bir şey olma ihtimali dizide de çok yüksek. Çünkü Saxa'nın Magni'ye karşı çok farklı böyle bir bakış açısı var. Ben bunu hatta ilk incelememde şey demiştim. Demiştim bunların arasında bir manitoculuk falan bir şey olabilir demiştim. Ama burada farklı bir şey öğrendim. Jorn Saxa diye bir kişi var mitolojide. Bu kişi Thor'un karısı ve dev ve Magni'nin annesi. Yani şu kişinin Magni'nin annesi olma ihtimali çok yüksek. Şaka gibi değil mi? Ben de ilk duydum, ben ilk okuduğumda falan çok şaşırmıştım. Bu arada hani kaynak Wikipedia, birkaç tane de aynı zamanda birkaç da site. Net olarak şunu söyleyebilirim, bu. Burada işte hani herkes şu görüntüyü gördükten sonra Loki dedi. Yani bu Loki'nin tarzı evet ama Magni ve Modi ikilisinin ayrılacağını düşünmüyorum. Burada Modi bu olabilir, olmayabilir. Bambaşka bir karakter de çıkabilir. Hiç bilmiyorum. Ama Loki olduğunu artık düşünmüyorum. Net olarak ben Odin'i, Thor'u ve Loki'yi göreceğimizi artık düşünmüyorum. Ama belli de olmaz. Tabii ki de dizi dediğim için belli de olmaz. Hani kurguda birkaç bir değişiklik %95 yapabilirler. Ama Modi olarak gelirse de şaşırmayın arkadaşlar. Ben şaşırmayacağım çünkü.
Bunun bir bedeli var. Evet. Savaşmaya hazır mısın? Bu arkadaşım ben Aether olduğunu olmadığını biliyoruz. Hani Aether çok action olur. Belki de olabilir. Bilmiyoruz. Çünkü direkt şeyi yapan, Mjolnir'i yapan kişi o. O yüzden de Aether da olabilir, Brock da olabilir. İkisinden biri. Çünkü Mjolnir'i yapan iki tane cüce var. Bunların bir tanesi Aether, bir tanesi de Brock. Zaten Aether'ı biz Marvel'dan biliyoruz. Ama Brock'u çok fazla duymamıştık. O yüzden de Brock da olma ihtimali var. Bakalım. Çünkü direkt burada gördüğünüz üzere şey yapan kişi o. Mjolnir'i yapan kişi bu. Ve bu adam muhtemelen %95 ihtimalle ya Aether ya Brock. İkisinden biri olacak. Bu çocuğu hala sevmiyorum. İşte şurada bir şey diyor bak. Bu işte birlikteyiz Magne. Bu kızın ben %95 Valkürlerin lideri, aynı zamanda Valkür olduğunu düşünüyorum. Çünkü yetenekliyim diyor. Dövüşüyor zaten. Burada işte temelde gördüğümüz şey söyleyebilirim. Hani Mjolnir'i yaparken belki Odin'in hani kuzguna döndüğü zamanki işte tüyünden bir parça olabilir. İşte çok büyük bir element olabilir. Hani direkt Mjolnir öyle de hadi vuralım vuralım Mjolnir yapalım diyeceklerini ben sanmıyorum. İnşallah da öyle bir şey yapmazlar. Heh, bak işte burada da diyor zaten. 17 yaşındayım ve tanrı olduğumu düşünüyordum. Buradan direkt Magni, gerçekten Magni yani Thor'un oğlu olduğunu söyleyebiliriz. Şurada kaybettikleri kişi. Savaşta insanlar ölürü muhtemelen şu amcamız olacak. Nerede o? İşte bu amcamızı savaşta muhtemelen %95 ihtimalle kaybedeceğiz. Ve bunun nedeni Mjolnir'i ya yaptığı için ya yaparken ki kısımda bir sıkıntı yaşayacaklar. Son dakika hani bir şey olacak gibi diye düşünüyorum. Kardeş hala şerefsiz, ahlaksız. Hiç de sevmiyorum. Hem bakacak genel bakış olarak bu sezon bayağı action'lı geçecek gibi. Hani onu net söyleyeyim. Bayağı bayağı action'lı bir sezon olacak gibi.
Burada siz kendinizi ölümsüz zannetseniz de işte ölümsüz değilsiniz sözü burada bir tanrılara gönderme. Çünkü diğer mitolojilere göre bu mitolojide, İskandinav mitolojisinde tanrılar ölüyor. Yaşlanıp ölebiliyorlar. Bunu söyleyelim. Şurada da hatta tutan kişi muhtemelen o Boulder şeyi öldüren, Bro'u öldüren kişi olacak burada. Böyle ben dizinin en başında ben gelip de şeyi Mjolnir'i alacağını düşünmüyorum yani. Evet. İkinci sezon için baktığımız yanda bence bu şu anlık fragman çok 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 şey verdi. Zaten 16 dakika oldu şu an. Gelin bir bakalım şeylerimize. Şuradan göstereceğim. Öncelikle Magni. Direkt Wikipedia'dan aldım bunu arkadaşlar. Biraz da yakınlaştırayım sizin için. Şöyle yaparsam görebileceksiniz. Zaten burada direkt diyor. İskandinav mitolojisinde Magni Thor'un oğullarıdır. Magni ve Modi için söylüyor. Şu ikili için söylüyor. Cesur ve güçlüdür. Rudolf Sigma'ya göre falan filan geçtik bunu. Devlerin tanrılara karşı üstünlüğü kazandığı savaşta Magni tanrıların devlere karşı alacağı intikamın öncüsü olacaktır diyor. Burada biz bizim Magni'ye geldiğini söyleyebiliriz. Vidar için işte burada direkt Wikipedia'dan almıştım bunu da. Hemen bunu da birazcık büyüteyim arkadaşlar sizin için. Odin ve Grid'in oğludur. Direkt burada söylüyor. Bilinen en güçlü ikinci tanrıdır. Birinci tanrı Thor. İkinci tanrı Vidar'mış. Bunu bilmiyorduk. Vidi adında bahçeye benzeyen huzur dolu bir yerde yaşamaktadır. Onların da köşkü falan filanları var. Sessizliği ve sakinliğiyle bilinir. Fakat Ragnarok'tan ölen babası Odin'in intikamını alacağını anlatılmaktadır diyor burada. Aynı zamanda bu Odin'in Ragnarok'ta ölmesinde bahsettiğimiz şurada hemen bunu da birazcık sizin için şöyle yakınlaştırayım. Aşağıda çekeceğim. Odin Ragnarok için eğittiği Valhalla'daki ordusu yanında alarak Fenrir'e karşı savaşıyorlar ve bu savaşı kaybediyorlar. Ve orada Odin ölüyor. Fenrir, Odin ve kahramanların ordusunu yutacaktır. Odin'in oğullarından biri olan Vidar babasının intikamını almak için Fenrir ile savaşmaya başlayacaktır. Vidar kılıcını Fenrir'in boğazına saplayacak, kurdu öldürecektir. Yani Ragnarok'tan kurtulabilenlerin en başına Vidar geliyor. İsim benzerliği olabilir mi? Yani bilemedim. Dediğim gibi Boulder'ımız var. Bu çok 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 action'lı bir şey değil şu anlık. Buna bölümden sonra bakacağım. Holter var. Odin ve Freyy'in oğludur. Yine bak Odin'in oğlu ve bu da şeyde geliyor. Asgard'da diğer tanrılarla birlikte yaşar ve kör bir tanrıdır.
Ben o yüzden Holter olma ihtimali yüksek diyorum. O bir tane gözü kapalı olan var ya amca. Onun Holter olma ihtimali de var. Boulder olma ihtimali de var. İkisinden biri. Kardeşi Boulder'ı Öksot ile salınmış bir okla öldürüyor. Bu zaten God of War'ı oynadıysanız, oynamadıysanız da bizim kanaldan bakabilirsiniz arkadaşlar. Open Games TV'den. Biz detaylı olarak inceledik. Baktık, oynadık. Oradan da bakabilirsiniz. Holter olma ihtimali de bu noktada çok yüksek. Son olarak da göstereceğim şurada bir çizim yapmış arkadaşlar. Çok da beğendim ben bunu. Şurada gösteriyor. Odin Reis burada. Odin'in direkt Lord'dan olma oğlu şurada. Frigg'den olma işte. Ne karnesi? Thor. Thor'un Saxa'dan olma oğulları Modi ve Magni. Burada direkt gösteriyor. Şurada Sif'ten olan oğlu Modi, Saxa'dan olma oğlu Magni. Ve Saxa'nın biz dev olduğunu biliyoruz. Ve dizide de Saxa adında bir karakter var. Ben bunun çok böyle çok şey olduğunu düşünmüyorum. Umarım da değildir. Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, kanalıma abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda ben de fikirlerinizi paylaşın arkadaşlar. Bütün yorumları okuyorum. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediğim oluyorsa çok özür diliyorum. Gerçekten elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi, çanı açmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek videolarımızın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.